Bir senede otuz kilo verme yolculuğunda bugün yetmiş altıncı gündeyiz ve yorgun, bitkin bir gün. Düne göre yüz gram kaybettim. Yolculuğumuz başlasın, işe doğru yola koyulduk. Havada aydınlanmamışken yola koyulmak gerçekten üzücü değil mi ya? Marmara'ya geldik. Bir saat yolculuk başlıyor.
Çok yorucu günler geçiriyorum. Gerçekten artık hiçbir şeye dermanım kalmadı. Çok uykusuzum. Geceleri oğlum yani abartısız sekiz on kere uyanıyor. Emmeden uyumuyor. Gündüz çalışıyorum, akşam eve geliyorum, yemek yap, koştur, et. Eh, uyuduğumda hani uyumak istiyorum. Onda da uyumuyor. Çok zorlanıyorum. Hiç kimse beni anlamıyor. Annem ve eşim dışında. Ama onların da yardımı belli bir yere kadar.
Serzenişimi <laughs> duydunuz. İnşallah en kısa sürede bugünler geride kalır. Aslında bugünler geride kalsın istemiyorum. Sadece biraz daha kolaylasın, biraz daha uyuyayım istiyorum. Ama bunlar da geçecek biliyorum. Motive olmam lazım. Kahvaltımı gördünüz. Ardından bir saat sonra sütlü kahve ve granola bar tükettim. Öğlen yemeğinde ızgara köfte ve makarna. Bu makarnanın da hepsini yemedim. Annemlere geri dönüş. Marmara'ya bindim. Eşimle ortak bir noktada buluştuk ve arabayla devam ediyoruz. Biraz trafik vardı. O yüzden normale göre daha uzun sürdü. Oo, eve geldim ki görüyorum oğlum epey bir toparlamış. Anneannesi onu beslemiş, büyütmüş, iyileştirmiş. Allah annemden bin kere razı olsun. Gerçekten onu çok seviyorum. Buradan beni duysun. <laughs> Bu da akşam yemeğim biraz az oldu ama olsun, bugün böyle geçti. Görüşmek üzere.